Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça muhtasar tefsire devam ediyoruz. Nisa suresinin 148. ayeti kerimesine gelmiştik. 101. sayfadayız. La yuhibbullahul cehra bis-su'i minel kavli. Allahu Teala sözün kötü olanının açıktan söylenmesini sevmez. İlla ancak men zulime, zulme uğrayan hariç. Ve kânallahu semi'an alima. Muhakkak ki Allah hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. La yuhibbullahul cehre bi kavli su. Allahu Teala kötü sözün açıktan söylenmesini sevmez. Bel aksine yebguduhu, ona buğz eder ve yetevaadu aleyhi ve onu tehdit eder. Lakin men zulime, ancak kim zulme uğrarsa caze lehu en yechere bi kavli su. Evet, ancak o zaman kötü sözün açıktan söylenmesi caiz olur. Lişşikayeti min zalimihi, yani o zulmeden kimseden şikayet için ve duai aleyhi ve ona beddua için ve mücazatihi bimisli kavlihi ve onun sözünün benzeriyle ona karşılık vermek için. Lakinne sabrel mazlumi evla min cehrihi bis-su'i. Ancak mazlumun kötü söz yerine sabretmesi daha evladır. Ve kânallahu semi'an li ekvalikum. Allahu Teala sözlerinizi hakkıyla işitendir. Alimen bi niyatikum ve niyetlerinizi hakkıyla bilendir. Fahzeru, sakının, kavle su'i, kötü sözden, ev kastahu veya ona yönelmekten veya onu kastetmekten sakının. İn tubtu hayran, bir iyiliği açıklarsanız, ev tuhfuhu veya onu gizlerseniz, ev te'afu an su'in veya bir kötülüğü affederseniz, fe innallâhe, şüphesiz Allah, kâne afuven kadira, çokça affedicidir ve her şeye kadir olandır. Evet, in tuzhiru eyye hayrin kavliyin ev fi'liyin. İster sözlü olsun, ister fiili olsun, hangi hayrı açıktan yaparsanız, ev testuruhu veya onu setrederseniz, yani gizliden yaparsanız, ev tetecavezu ammen esâe ileykum veya size kötülük eden kimseyi bağışlarsanız, affederseniz, fe innallâhe kâne afuven kadîrâ. Muhakkak ki Allah da affedicidir ve her şeye gücü yetendir. Fel yekunil affu min ahlâkikum. Affetmek sizin ahlakınızdan olsun. Leallallâhe en ye'fuve ankum. Böylece umulur ki Allah da sizi affeder.
150. ayet-i kerime. İnnellezîne yekfurûne billahi ve rusulihi. Muhakkak ki Allah'ı ve Resulünü inkar edenler ve yuridûne en yuferriqû beynallahi ve rusulihi. Allah ve Resullerinin arasını açmak isteyenler ve yekulûne nu'minu bi ba'din ve nekfuru bi ba'd ve bir kısmına inanırız, bir kısmını da inkar ederiz diyenler ve yuridûne en yettehizu beyne zâlike sebîlâ ve bu ikisi arasında bir yol tutturmak isteyenler var ya. Evet. İnnellezîne yekfurûne billahi ve yekfurûne bi rusulihi. Muhakkak ki Allah'ı ve Resulünü inkar edenler ve yuridûne en yuferriqû beynallahi ve beyne rusulihi. Allah ve Resulleri arasını açmak isteyenler bi en yu'minu bihi ve yukezzibu bihim. Yani işte ona iman edip peygamberlerini yalanlayanlar ve yekulûne ve diyenler nu'minu bi ba'dir rusul ve nekfuru bi ba'dihim ve bazı rasullere inanırız, bazılarını inkar ederiz diyenler ve yuridûne en yettehizu tariqan beynel küfri vel imani küfürle iman arasında bir yol tutturmak isteyenler yetevehhemûne enneha tuncihum yani bu tutumlarının kendilerini kurtaracağını zannederler, tevehhüm ederler. Ulaike humul kafirune hakka, işte onlar hakiki kafirlerdir. Ve a'tedna lil kafirine azaben muhina ve biz kafirler için alçaltıcı bir azap hazırladık. Ulaikellezine yeslukune hâzel mesleke hum el kafirune hakka. İşte böyle bir yol tutturanlar hakiki kafirlerdir. Zalike enne men kefere bir rusuli ev bi ba'dihim fakat kefere billahi ve bi rusulihi. Bu nedendir? Kim Rasulleri inkar ederse veya bir kısmını inkar ederse muhakkak ki Allah'ı ve Rasullerini inkar etmiştir. Ve adetna lil kafirine azaben, kafirler için bir azap hazırladık. Muzillen lehum yevmel kıyame. Kıyamet günü onları rezil edecek bir azap. İkaben lehum, onlara ceza olarak ala tekebburihim anil imani billahi ve bi rusulihi. Allah'a ve Resulüne imandan kibirlenmeleri, yani kendilerini büyük görmeleri yüzünden. 152. ayet-i kerime. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ وَرُسُلِهِ Allah'a ve Resulüne iman eden kimseler ve lem yuferriqu beyne ahadin minhum ve onlardan birinin arasını ayırmayan kimseler ulaike işte onlar sevfe yu'tihim ucurahum onlara ecirlerini verecektir. Ve kânallahu gafûran rahîmâ. Muhakkak ki Allah çok bağışlayıcı, merhamet edicidir.
وَلَمَّا ذَكَرَ اللّٰهُ جَزَاءَ الْكَافِر۪ينَ, kafirlerin cezasını Allahu Teala zikredince zekere ba'dehu, ondan sonra cezael müminin, müminlerin cezasını, ceza derken burada yani amellerinin karşılığı, mükafatını zikretti. Ve ne dedi? وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا بِاللّٰهِ ve vahhaduhu, Allah'a iman edenler ve onu birleyenler, ve lem yüşriku bihi ahaden, ve ona hiç kimseyi ortak koşmayanlar ve saddeku bi rusulihi cemi'an, ve bütün rasullerini tasdik edenler, ve lem yuferriku beyne ahadin minhum kema yef'aluhul kafirun, kafirlerin yaptığı gibi işte onlardan hiçbirinin arasını ayırmayanlar. Evet, kafirler ayırıyordu. Bel amenu bihim cemi'an, hepsine iman edenler, ulaike, işte onlara sevfe yu'tihimullahu ecren azimen, Allahu Teala büyük bir ecir verecektir. Cezâe imanihim ve a'malihim es-salihati tabi'ati minhu. Evet, onların imanlarının karşılığı olarak ve o imana tabi olan salih amellerinin karşılığı olarak. Ve kânallâhu gafûran limen tâbe min ibâdihi. Kullarından tevbe edenlere Allahu Teala çok bağışlayıcıdır. Rahimen bihim, ve onlara çok merhametlidir. 153. ayet-i kerime. Yes'eluke ehlül kitabi en tunezzile aleyhim kitaben mines sema. Kitap ehli kendilerine gökten bir kitap indirmeni istiyorlar. Fakat se'elu Musa ekbere min zalik, ki Musa'dan bundan daha büyüğünü istemişlerdi. Fekalu, dediler ki erinallâhe cehraten, Allah'ı bize açıkça göster dediler. Feehedethumus saikatu bi zulmihim, zulümleri nedeniyle onları yıldırım çarptı. Sümme ettehadul icle min ba'di ma caethumul beyinat, kendilerine apaçık beyineler geldikten sonra buzağıyı ilah edindiler. Feafevna an zalik, buna rağmen bunu da affettik. Ve ateyna Musa, ve Musa'ya sultanen mübina, apaçık bir delil, hüccet verdik. Tefsirinde ne diyor? Yes'elüke eyyuher rasul, ey peygamber istiyor el yahud, Yahudiler, en tunezzile aleyhim kitaben mines semai cümleten vahideten kema veka'a li Musa. Evet, Hazreti Musa'ya verildiği gibi kendilerine tek bir defada bir gökten bir kitap indirmeni istiyorlar. Yekûne alameten li sıdkike.
Senin doğruluğuna bir alamet olsun diye. Fela testa'zimu minhum zalik. Onlardan bunu çok görme. Fakat se'ele eslafuhum Musa a'zama mimma se'eleke haulâi. Bunların senden istediği şeyden daha büyüğünü bunların önceleri yani selefleri Musa'dan istemişlerdi. Haythu se'eluhu en yuriyehumullahu ayanen. Allahü Teala'yı kendilerine açıkça göstermelerini istediler. Fessu'iku ikaben, evet göstermesini istediler Hazreti Musa'dan. Fessu'iku ikaben lehum, onlara ceza olarak ala ma mertekebuhu, yani işledikleri o günaha ceza olarak yıldırım çarptı. Sümme ahyahumullah, sonra Allah onları diriltti. Fe abedul icle min dunillahi min ba'di ma caethumul ayatul vadihatu dalletu ala vahdaniyetillahi ve teferrudihi bir rububiyeti vel uluhiyye. Allahü Teala'nın vahdaniyetine, birliğine, rububiyette ve uluhiyette birliğine apaçık delil olan ayetleri kendilerine geldikten sonra Allah'ı bırakıp buzağıya taptılar. Sümme tecavezna anhum, sonra yine onları affettik ve a'tayna Musa, ve Musa'ya verdik. Hücceten vâdıhaten ala kavmihi. Kavmine karşı apaçık bir delil verdik. 154. ayet-i kerime ve rafa'na fevkahumut tura, ve üzerlerine Tur'u yükselttik. Bi mithaqihim. Evet, sağlam söz vermeleri için. Ve kulna lehum, ve onlara dedik udhulul babe, kapıdan girin, succeden, secde ederek girin. Ve kulna lehum, ve onlara dedik la ta'du fis-sebti, cumartesi günü haddi aşmayın dedik. Ve ehezna minhum mithaqan galiza, ve onlardan sağlam bir söz aldık. Evet, tefsirinde ne diyecek? Ve rafa'na fevkahumul cebele, ve onların üzerine dağı kaldırdık. Bir sebebi ehzil ahdil müekkedi aleyhim, onlardan sağlam bir ahit almamız için, tehvifen, korkutmak üzere, li ya'melu bima fihi, yani o Tevrat'ın içindekiyle amel etsinler diye. Ve kulna lehum ba'de raf'ihi, o dağı kaldırdıktan sonra ne dedik? Udhulu babe Beytil Makdis. Evet, Beytil Makdis'in kapısından succeden, secde ederek girin. Bi inhina'ir ru'us, başlarınızı eğerek. Fedehelu, ve girdiler. Yezhafûne ala edbarihim.
Evet, arkaları üzere sürünerek girdiler. Bu yezhafune, zahafe yezhafu, emeklemek, sürünmek demek. Adbar arkaları, arkaları üzerine sürünerek girdiler. Ve kulna lehum, onlara dedik ki la ta'tedu bil ikdami ala saydi yevmes sebti. Cumartesi günü ava giderek haddi aşmayın dedik. Fema kâne minhum illa en i'tedu festadu. Onlardan çok azı hariç o haddi aştılar ve avlandılar. Ve ehazna aleyhim ahden muvessikan şediden. Onlardan biz sağlam bir ahit aldığımız halde bizalike bunu yaptılar. Yani bu konuda sağlam bir ahit aldığımız halde yaptılar. Fenekadu, bozdular. El ahdel me'huze aleyhim, kendilerinden alınan o ahdi bozdular. Min fevaidil ayet, bu ayetlerin faidelerinden yecuzu lil mazlumu en yetehaddese an zulmihi, mazlumun uğradığı zulümden bahsetmesi caizdir. Ve zalimihi, ve kendisine zulmeden kimseden, limen yurca minhu en yehuze lehu hakkahu, yani ondan hakkını alacağını umduğu kimseye bahsetmesi caizdir. Ve in kâle mâ lâ yesuru zalim, zalimin hoşuna gitmeyecek bir şeyi söylese bile. Haddul mazlumi alel affi, yine burada mazlumun affetmeye teşviki vardır. Hatta ve in kudire, eğer işte gücü yetse bile, yani cezaya gücü yetse bile, kema ya'fur rabbu, Rabbin affetmesi gibi subhane, ma kudretihi ala ikabi ibadihi, yani kullarına ceza vermeye gücü yettiği halde affetmesi gibi. La yecuzu tefriku beyner rusuli bil imani bi ba'dihim dune ba'd. Evet, bir kısmına inanıp bir kısmına inanmayarak rasullerin arasını ayırmanın caiz olmadığı var bu ayet-i kerimelerde. Bel yecibul imanu bihim cemi'an, bilakis hepsine imanın gerekliliği var dedi. Burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.